Hayalin yetmiyor susuzluğuma, yokluğun tek neden mutsuzluğuma. Hayalin yetmiyor susuzluğuma, yokluğun tek neden mutsuzluğuma. Sensizim, yalnızım, dumanlardayım. Ah.
Merhaba değerli dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, e, videonun başında e, kanalımızı takip etmeyi, güzel yorumlarınızı alta yazmanızı, kanalımıza abone olmanızı ve e, paylaşıp e, tanıdığınız kişilere göndermenizi sizden rica ediyorum sevgili dostlar. Şimdiki videomuzda ise e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Yardımcısı armatör olan değerli Halim abiyi size tanıtacağım. Şimdi videoma başlıyorum değerli dostlar. Halim Mete kimdir? Halim Mete on beş sıfır beş bin dokuz yüz kırk sekizde Rize İyidere'de dünyaya gelmiştir. İlkokulu Rize'de, ortaokulu Rize Lisesi ve Pendik Lisesi'nde, yüksek öğrenimini ise İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde tamamlamıştır. Lise yıllarında bin dokuz yüz altmış dörtte babasının yanında denizcilik şirketinde çalıştı. Daha sonraki şirketlerin ortağı olarak genellikle uluslararası deniz taşımacılığı sektöründe işine devam etti. Mete Kardeşler Şirketler Grubu'nun başkanı olan Halim Mete, grup bünyesinde ve dışında on beş civarında şirketin ortağıdır. İşi dışında gerek sektörüyle ilgili gerekse değişik sosyal konularda birçok kurum ve kuruluşların yönetiminde görev aldı. Bu kuruluşlardan bazılarını size sayacağım değerli dostlarım. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Yardımcısı, Deniz Ticaret Odası Başkan Yardımcısı, Piri Reis Üniversitesi Kurucu Heyet Üyesi, Türk Armatörler Birliği üyesi, Sınırlı Sorumlu Gemi Armatörleri Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi üyesi, Türk Deniz Eğitim Vakfı yani TÜDEV'in eski başkanı, Türk Lloyd'u Vakfı Yönetim Kurulu üyesi, İyidere Eğitim ve Kültür ve Dayanışma Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı, Rize Spor Kulübü Başkanı, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Mezunları Cemiyeti'nde görevli, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Mezun ve Mensuplar Vakfı'nda görevli, İTÜ Deniz, Denizcilik Fakültesi Mezunları Sosyal Yardımlaşma Vakfı, Karadeniz Eğitim Kültür ve Çevre Koruma Vakfı, Rize Eğitim Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı, Darülaceze Vakfı. Ayrıca değerli dostlar, Türk-İtalyan ilişkilerine katkılarından dolayı on bir Kasım iki bin sekizde İtalyan Cumhuriyeti Yüksek Liyakat Nişanı'na layık görülmüştür. Halim Mete'nin gazetelerde ve dergilerde makaleleri yayınlanmış olup yüzlerce konferansa konuşmacı olarak katılmıştır ve evli, üç çocuk ve dört torun sahibidir. Değerli dostlarım, Metelerin, Mete sülalesinin ileri gelenlerini size tek tek tanıtmaya devam ediyoruz. Merak ettiğinizi biliyorum çünkü gerçekten yani biz Türkiye'de nam salmış, önemli yerlerde kilit görevlerde bulunmuş, siyasette olsun, ticarette olsun, bürokraside olsun önemli yerlerde görev yapan insanlar topluluğuyuz. Bu videolarımda size Metelerin kim olduğu, nasıl kişiliklere sahip olduğu, nasıl bir vatan milliyetçisi, ülke aşığı insanlar olduğu ve yaptıkları görevlerde insanlara <clears throat> yardımcı olma babında görevini layıkıyla yapıp insanların gönlünde nasıl tat kuran bir sülale olduğunu ben size videolarımda bahsedeceğim değerli dostlarım. Şimdi bu videomu dikkatlice izlemenizi, aşağıdaki beğeni butonuna basıp e, bildirimlerden haberdar olmak için oradaki zil butonuna basıp kanalımıza abone olup bu videoları e, hiç kaçırmamanızı, sevdiğiniz, değer verdiğiniz insanlar bunları takip e, etmesini önerip paylaşıp e, kanalımızı daha ileriye götürmek için bize yardımcı olmanızı sizden rica ediyorum değerli dostlarım. E, Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Ee, İnşallah güzel yerlere geleceğiz bu kanalımızda. Tüm hızımızla çalışmalara devam ediyoruz. Ee, şunu da söyleyeyim.
Bir tane çektiğim video hemen hemen bir günümü almakta. Bunun çekmesi, montajlaması, e, müzik eklemesi, işte kapak fotoğrafları yüklemesi derken bir video benim e, şeyimi, e, bir günümü almakta. Onun için e, yani burada ciddi bir emek olduğunu e, sizlere e, söylüyorum. Gerçekten bu videolar kolay çekilmiyor. Ciddi bir emek var burada. Yani kend-, ben hiç kimseden de e, şunu söyleyeyim, yani ekonomik olarak hiç kimseden de bir, bir şey beklemedim. Yani bu internet parasını şimdi söylemiyorum. Gerçekten yüksek internet faturaları ödemekteyim. Olsun, hiç sıkıntı yok. E, benim akrabam yeter ki e, benim gönlümde nasıl yere sahip olduklarını bilsinler ve e, sevildiklerini, e, benim bir akraba milliyetçisi olduğumu, akrabam e, başına herhangi bir iş geldiğinde, gece ikide bile olsa bana haber geldiğinde hiçbir şeyden korkmadan, hiçbir güçten korkmadan ona yardıma gidebileceğim bir e, insan olduğumu, bu duyguları taşıdığımı benim akrabalarım bilsinler ve arkadaşlarım, dostlarım da bilsinler. Onlara buradan gönül dolusu selam ediyorum. Ee, bu kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ee, videolardan haberdar olmayı unutmayın. Kanalımız çok güzel bir e, yere geleceğinden kimsenin şüphesi olmasın. Ben mücadelemi sonuna kadar vereceğime benim akrabalarım, dostlarım inansınlar. E, sevildiklerini bilsinler. Hepinize, bütün akrabalarıma buradan selam ediyor. Allah'a ısmarladık diyorum. Kendinize çok iyi bakın.